Milli sporcumuz için son üç sayı derken bu sefer gardını fazla düşürdü. Farkı ikiye indiriyor Rahimova fakat moral bozmaya hiç gerek yok. Devam ediyoruz. Çok temkinsiz saldırdı Rahimova.
En garde, s'il vous plaît.
Ama sayıyı da çıkarıyor. Fark bir.
En garde.
on üçe on. Sayı silindi, tarafımıza yazıldı. Doğru. Yeşil ışık yanmıştı. Düzelttirdiler orada. on üç on. Son iki sayı. Bu sefer Rahimova. İki sayı fark. İki tuşa ihtiyacımız var değerli izleyenler. Ya da süreyi bu şekilde bitirmek bizim için çok iyi olur fakat rakip oldukça güçlü. Aleyna Ertürk elinden geleni yapacaktır.
Après.
Burada sayı kabul edilmedi. Tekrar oynanacak pozisyon.
Allez.
Artık son yaklaşık elli saniye. Rahimova çok temkinli olmadan saldırdı yine. Puan hanemize geliyor. on dört on bir. Ben temkinli, burada, bu anlarda sevinmemiz gerekir. Ben temkinli olmaya devam ediyorum. Belirttiğim gibi rakip çok güçlü. Üst üste sayılar alabilecek bir rakip. Ve artık son bir sayı. Aleyna Ertürk, ikinci altın madalyamız geliyor mu? Derken geliyor değerli izleyenler. Aleyna Ertürk on beş on bir ile altın madalyanın sahibi oluyor. Kadınlar epe kategorisinde bu akşamı iki altın madalyayla kapatıyoruz. Eskrim'de değerli izleyenler, final mücadelesinde gerçekten kendisi kadar olmasa da çok iyi bir rakip. Oyununu çeşitlendirebilen bir rakip karşısında, Özbek rakibi karşısında çok iyi bir iş çıkardı. Sevara Rahimova'yı mağlup ederek on beş on birlik skorla değerli izleyenler altın madalyanın sahibi oluyor. Kıvanç Kırtay erkekler Flöre'de altın madalya kazandı. Aleyna Ertürk kadınlar Epe'de altın madalyanın sahibi oldu. İslami Dayanışma Oyunları'nda çok teşekkür ediyoruz. Yürekten tebrik ediyoruz.